Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz X-Borg Jungle. X-Borg kaldı. Normalde başka bir şey çekecektim. Hep böyle oluyor zaten. Başka bir şeye karar veriyorum. Başka bir kahramanla karşılaşıyorum. Başka bir kahramanı çekmek zorunda kalıyorum. Hep böyle oluyor. Neyse, iki girdik Axo ile beraber. O da Martis oynuyor. T R'de görüp görebileceğiniz en iyi Martislerden birisi arkadaşlar. Ee, X-Borg Jungle da yabana atılacak bir e, olay değil. Onu da söyleyeyim arkadaşlar.
Yandım yan tamam.
Gerçekten çok güçlü bir kahraman. X-Borg zaten şu an bayağı bir güçlü. Karşıda Alpa var bu arada. Hmm, tamam, sıkıntı yok. Ya çok seri alacağız arkadaşlar ormanı falan. Onu söyleyeyim ben size. Ee, ormanı falan bayağı seri alacağız. Bekleme süresi botta çıkabilirim de. Karşıda Cyclops, Gustin ve şey olduğu için. Bu arada şeyden öyle bir can çekeceğiz ki Glow'dan. Anlatamam. Glow'dan bayağı bir can çekeceğiz biz. Belerik bir çay kahve içip geldi arkadaşlar sonunda. Gel kardeşim gel, nereye gidiyorsun? Aa, yukarıda A D C var bu arada rakipte. İşimiz kolaylaştı arkadaşlar. Gireriz. Şöyle gidişini atalım. Tamam, Alpa düştü. Bu da düşer mi? Yok. Pasifim bitmese düşürürdüm de. Keser beni ha. Vallahi keser, billahi keser. Red'imi almaya gideyim arkadaşlar. Ben normalde bir üstte oynayacaktım da Alpa biraz sattı. Direkt Alpa'ya döndüm orada. Az önce bir maç oynadım arkadaşlar aslında. Çekmek istediğim kahramanla da. Öyle bir fokus yedim ki aslında onun tekrarını atma şansım olsa atsam mı diye düşünüyorum. Onun tekrarını acaba atsam izler misiniz? Bence çok değişik bir maç çünkü hani nereden nereye döndürdüm oyunu çünkü arkadaşlar. Hani hayatınızda görmeyeceğiniz fokustan bahsediyorum. Öyle böyle değil yani. Ormanıma girmeyen bir tane karşı takım üyesi kalmamıştı, öyle söyleyeyim size. Bir tane kalmamıştı. Gustin bu arada üç ise keseriz. Dur, gelecek o üç level. Küçüğü verme ama alırsa e, kaçar. Gözükmedim. Şimdi oynayabiliriz. Ha, üç level olduğu için öldü bu. dört olsa kaçardı arkadaşlar. Axo da güzel bait atıyor he. Çarpı atmasam diyecektim de canım yoktu. Aa şey yukarıda, gel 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 Axo, gel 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 Axo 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 Axo. Axo'yu bir daha seri seri söylememeliyim arkadaşlar. <laughs> Yanlış şeylere meal vermeyelim ya. Seri seri Axo demeyin sakın. Bu da videonun konusu olsun.
Gelsin çalamazsın ya bunu. Ulti atarım bak. Al. İlla ulti attıracak ya. Bizim bot bitti de biz acaba çok öne geçtim ya. Ben direkt o zaman e, ikinci baltayı yapayım. Baya öne geçtim zaten. Mobile Legends'ta bir denge yok arkadaşlar. Bir kahramanı çok uçuk yapıyor. Bir kahramanı çok düşürüyor falan. Bakın mesela ben bu canla bu adamı keserim. Ben bu canla bu adamı keserim arkadaş. Slow'u veriyor ama şeyin ya. Ultimi atmak zorunda kalabilir miyim? Güzel. İyi dodge'ladım. Dodge'lamasam ölmüştüm zaten. Gus'ın da altta beklerken ya altı full satmış Gus'ın şu an. Altı full bırakmış. Üste gelmiş. Oyun şu an çok karıştı. Kim nerede belli bile değil valla. Klasik T R server arkadaşlar. <laughs> Lane'de düşen ölen şey değiştiriyor abi. Umurunda olmuyor adamın. Baksana inanılmaz. Farm da alamam ki şu an. Eksi yarı yarıya verir yani. Almam takım için kötü bir şey olur. Bundan sonra da bir tane umutsuzluk çıkayım ben direkt. Hard hasar yapalım. Gus'ın bir üstte bir midde. Kendi lane'i haricinde her yerde adam var. Üste gidiyorlar bu arada. Çünkü buradan görüş almadık. Ya Gus'ın belki şeydir ama yok. O da üste gitmiş. Evet. Düşündüğüm gibi çıktı. Üste biz de oynayalım artık. Şu üstte ne varmış arkadaş bir bakalım yani. İki saat herkes üste gidiyor. Ne varmış üstte? Selamünaleyküm arkadaşlar, ben geldim. Selamünaleyküm. İlk önce Gus'ınla başlayalım arkadaşlar. Partimize. Şöyle şey yaparak keselim. Gözler fiskiye yaradı ama olsun, da kestik. Bir atacağım, keseceğim. Aa o da bende, dur. Aa canım o da bende. Çok şaşırtıcı bir maç. Gold çekebilirdim aslında. Neyse dakika beş oluyor. Be- bekleyelim. Şu farmı bir alalım da. Ah güzel. Aa T P geliyor. Oha niye T P attın sen buraya? Ulti yemeyeyim. Şşt, şşt, şşt. Kagura hadi ulti. Kagura'da ulti yok ki. Neyse. Bak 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 benim mavi aldı. <laughs> Abi. Klasik T R ya. Yemin ederim klasik T R. Lafı iyi misin diye. <laughs> Abi klasik T R ya, ne bekliyorsun? Lan nereye düştük biz ya? Şu kaplumbağaya girsen Axo.
Yalnız midde Alfa gelecek kardeşim. üç gelecekler. Dikkat et. Bırak kaplumbağayı. Bırak bırak bırak. üç gelecekler. Hemen açmayacağım ya. Ultiye gerek bile yok. Şimdi bunu açabiliriz. Çat, adam tek yedi yemin ederim. Ve ben de öldüm. <laughs> Sırf Cyclops'u seri kesmek için. Çünkü Cyclops W'siyle kaçardı arkadaşlar ve Cyclops X-Berg'ü bir nevi counterlıyor. W'siyle gittiği zaman e, hem bana vurmuş oluyor, benim pasifimi almış oluyor. Ben ona yetişememiş olurum o hızlandığı için. Aslında fırsatı değerlendirdi ama lafı topladı. Sıkıntı yok. Üstte de ne var? Yine parti var üstte. Evet. Gollayalım hemen parti. Hemen şey yapalım biz de. Gördüler beni, hemen nasıl kaçıyorlar. Bak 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 bak. Cyclops kesebilir miyim ya acaba seri bir şekilde? Bence kestim. Hem de ikisini birden. Çat. Görsel zevk arkadaşlar. İşte burada da pasif kasmadan Gaston'a gidersem Gaston yine beni keser. Şimdi gidebiliriz. Zaten bizimkiler kesecek gibi ama Gaston bakkala gönderdi yani bir tur. Bir bakkala gönderdi arkadaş orada. Bir bakkala gönderdi. Yetiştim beyler. Sakin olun, ben buradayım. Tamam. <clears throat> Hanabi kardeşimize de geldim ama kaçar o ya. Bir redimizi alalım. Geldim, buradayım. Oy çok güzel. Bakın şimdi çekeceğim şeye bakın. Hmm, şu an vurmamamız lazım arkadaşlar. İçine aldığı zaman vurmayın sakın. Şimdi vurabiliriz. Hayır hayır hayır. Ya abi gaz. Belerik ölebilirsin kanka. Aha Gazsın gel buraya gel. Aha at ona Q'nu Gazsın. Aynen gel bakayım şimdi sen. Sen şimdi gel bakayım buraya. Seni ultisiz keseceğim. Oh. Şimdi yağları geçti. Alfa kapışırsa çok büyük ölecek. Direkt. Öldü şu an Alfa. Alfa'nın haberi yok öldüğünden şu an. Kardeş kili biz hak ettik ama neyse.
Kuleniz yıkıldı. İkide iki. Üçte üç.
dörtte dördünü vermemiz yok mu? Veremedik. Adam öldü çünkü. Alayım mı bunu? Hadi alayım. Alamadım. Bak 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 bak. Yine yapacaktı yapacağını Agas'ın.
Ölümsüzlük de çıkabilirim aslında ya. Şuradaki farma bak.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Oo, bizimkiler biraz sattı. Şey alabiliriz Lord on ikide. Bunlar beklemeyecek galiba. Kagura ölme Kagura.
Düşman seri katile bağladı.
Aman ya Rabbi. bir vs beş mi geliyor yoksa?
Düşman lordu katletti. Bir düşmanı katlettin.
Gatsın! Cyclops gerçekten counterlıyor bu arada Xborg'u arkadaşlar. Adama ulaşamıyorsun W attığı zaman, bir de hasar yiyince pasifin gidiyor. O kadar saçma ki. Q'luk mesafede sokmuyor seni. Ay. Aha çok güzel. Helal. Ulti atmayacağım. Buraya oynayacağım çünkü. Yine birini aldı içine ya bu. Vurma vurma. Bekle, önüne geliyor ki vur diye. Şimdi vur abi. Kes şunu ya, kes. Önden şunu kes. Öbürleri gelmeyecek zaten onu kesene kadar. Ultimi açtırmadı. Allah'ım yarabbim. Orada bana nasıl yaptı o komboyu ben çözemedim ha. Vallahi komik ya. Ah, yakaladım bu sefer. Q'luk mesafeye soktu beni. Öldü öldü bu, kaçamaz. Güzel. Atmayacağım şeyimi, ultimi ya. Ultimi aldılar. Neyse, koruyucum var zaten daha. Pasifimi aldılar ya. Çok seri alıyor. Han abi arkadan vuruyor ya. Bana ulti atacak, izleyin. Aynen. Güzel. Sıkıntı yok. Kendini sattı şu an. Bu adam nasıl bu kadar vuruyor bana ya? Çok fazla vuruyor abi. Of. Lord'a girdi, Lord'a.
Takımın lordu kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Yapacak bir şey yok. Lord'u aldım da. Bizimkiler ölmezse sıkıntı yok. Çok güzel ulti be. Helal be Kagura. Bu maçın kahramanı Kagura net. Net Kagura. Görüyorsunuz değil mi? Yani ne oldum değil ne olacağım demeli sözü bir daha şey yaptı. Bu arada buraya Cyclops'un... Abi görmediniz mi? Adam çok garip yerlere T P atıyor be. Nasıl görmediniz siz onu ya? Kulo'yu kesin abi. Koruyusunu alın en azından. Yok alamam.
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Aldık onun koruyusunu. Keseriz de bunu. Güzel. Aradığım pozisyonu buldum.
Kadar. İki de iki. Düşman katledildi.
Alttan oyun bitmez zaten ya. Buradan bitir. Hanabi var, dikkat yalnız.
Arkadaşın katledildi.
Abi alttan oyun biter mi ya? Sen dön bakayım. De buradan da bitmeyecek ki. yirmi beş saniye var. Gelseniz bitiririz aslında. Şuradan pasif kasayım hemen. Seri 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 seri. Şey biraz can kasayım hemen. Hanabi midi tutacak ki. Her türlü ya. Girsem aslında. Yok kesemem ki ben bu adamı. Niye gelmiyorlar ki? E bizimkiler gelmezse bitiremeyeceğiz hiç maçı. Oo, maç bitmeyecek. Kule altı girmem lazım ona zaten de. Onda da fiske var ya. Vursana kuleye bir tane.
Takımın bir kule yıktı.
Fokuslamam gereken kişi şey de. Nasıl vuruyor arkadan arkadan görüyor musun?
Katledildi.
Tam bu öldü.
Takımın bir kule yıktı.
Of maça bak. Allah'ım.
Arkadaşın katledildi.
Belerick sen niye öldün orada? Gel bunu al. Gel Kagura gel. Kagura gör ama ya. Al sen al. Bak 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 Cyclops'u görün abi. Cyclops'u nasıl görmüyorsunuz siz ya? Adam öyle yerlere T P atıyor ki anlatamam. Öldün Lapu sen. Lapu niye böyle bir şey yapıyor anlamıyorum ki. Yalnız Gast'ını kesti ve mucize bu şu an. Ölecek ama. Bu bir mucize bu arada Gast'ını kesmesi.
Mid'den gitmek istiyorlar mı cidden?
Ne aptalca şey.
Yok. Bana yanaşması lazım bizim takımın. Tamam, güzel.
Alevler içinde can ver.
Bıraktılar, fake atıyor. Bu sefer girdiler. Yok, yine fake. Yok, bu sefer fake değil. Go.
Saldır!
Ben seni keserim yalnız X P.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. İki de iki.
Ana abi kestiler zaten. Güzel.
Kadar. Düşman lordu katletti. Seri katil. İki de iki.
Bitiririz. Üstten de farm geliyor. Benim pasif gelmesi lazım yalnız.
İnfaz edildi.
Tamam, kestik. Güzel. Bitir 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 bitir. Maça bak. Allah'ım, yirmi killi. <laughs> Allah'ım bu ne? Lord'u kötü kaçırdım bu arada ya. Of.
Zafer!
Ne maçtı be? Kötü falan diye düşündük. Rakibi, rakip bize neler yaptı? Resmen acı çektim ya. Biraz da kötü oynadım ama ya ben Gus'ın özellikle ya ben biraz kendimi saldım açıkçası, nedense bilmiyorum ama Kagura'ya yazar bu maç kesinlikle. Kagura çok iyiydi. Şu maça bak ya. Allah'ım. Neyse arkadaşlar, buna da like atmazsanız yani. <laughs> Vallahi heyecanlıydı. Garip bir maçtı. O keyfini yaşamanızı istiyorum bu maçın. Yaşamışsınızdır zaten. Like atarsanız beni de keyiflendirirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.